Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün Lamia slotuna geldik. Lamia slotunda 1 saat ya da 2 saat kalmayı düşünüyorum. Yan taraftaki çar benim Uruk Blade keseceğim ve Semptom benim, diğeri de benim Real'den bir tane kardeşim, çok sevdiğim bir arkadaşım. Bugün 1 saat bir Lamia'yı deneyeceğiz. Ben mobun kaç mob kestiğimizi, kaç coins olduğunu not ettim üstüme. Gördüğünüz gibi 454K 655 coins ile başladık slota. Tanesinden 500 ila bakalım 730, 500 ila 700-800 coins arası para geliyor şu an seri seri. Priest'te Genie kullanmayacağım. Şu arkadaş KS'de ama hiçbir şey alamıyor. Yani boşu boşuna Genie'sini yakıyor ve çok ilginç bir şekilde her 20 dakikada bir, yani tam olarak saat hesaplamadım ama hiçbir kutu alamamasına rağmen buradan dümdüz gidiyor. Hep aynı rota ama asla rotası değişmiyor. Rotası değiştirmeden gidiyor. Bomboş üstünü Sundres'e bakıp geri geliyor galiba. Bunu bilinçli olarak yapması da çok saçma olacağı için yani o yüzden muhtemelen bu adam ya makro ya cos private bir cos kullanıyor muhtemelen. Evet, bir saatimiz başlasın diyelim o zaman. 04.35 oyun saatiyle saat şu an 5.30, 5.35 geçiyor. 6.35'te videoyu sonlandırır. Detaylı bir şekilde slotun analizini hep birlikte yaparız. Dediğim gibi benim hiçbir masrafım olmayacak. Zaten yan çar benim. Onun cini masrafı, cini emir masrafı artık bir saat kalacağımız için yarım paket cini yiyecek falan filan. Gerisi kolay. Çöp atıyor, ben üstümü boşaltıp geleceğim. Okçu cinamır kullanıyor. Okçu cinamır kullanıyor. Okçu cinamır kullandığı için okçunun cinisi de 30-40 dakikada bir geliyor galiba. Belki de daha azdır. Bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Bakalım ne kadar bir para kasacağız bir saatin sonunda. Bu arada biz tekrardan şunu da söylemeyi unutmadan söyleyeyim. Slota başlarken her şey dedik ikiye bölünecek. Ben yani bu çarım da burada diye ekstra bir şey almayacağım. Ben sadece coins'ten faydalanmak için geldim buraya. Bir tane akmasa da damlar diye 3K 5K ip geliyor ama o artık çok önemli değil ama öylesine oldum oturttum işte. Zaten şu an yapacak bir şeyim yok. CZ ana baba günü bugün günlerden cumartesi. Yani anlayacağınız üzere herkes izinli veya işinden gelen herkes bilgisayarın başına oturuyor. Yarın çoğu kişinin tatil derken şu an CZ'de yapılacak hiçbir etkinlik yok. Yani farm atamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun şu an. Asla ve asla barındırmıyorlar. Ben de dedim ki çarp boşta kalacağına, tohumda oturacağına gelsin şurada Lamia'da biraz coins gelsin üstüne. Cini parasını çıkartmam lazım. Cinim kalmadı çünkü.
Genie parasını çıkarttıktan sonra da Titan'da beni aslında bekliyorlar. Ama Genie parasını çıkarttıktan sonra da Titan'a geçeceğim muhtemelen. Tekrardan söylediğim gibi hepinize şimdiden iyi seyirler. Umarım güzel droplar alırız. Neler aldığımızda ben diğer arkadaşlardan da öğrenip kaç K kasmışlar, ne kadar kasmışlar. Zaten yani şu çar benim. Onlardan öğrenip size detaylı bir anlatım yapacağım bir saat sonunda. Şimdiden <laughs> iyi seyirler diliyorum herkese. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bu videonun ikinci partını yaklaşık üçüncü defa çekiyorum. Az önce çok ses vardı. Ondan önce mikrofonun sesini kapatmışım. Unutmuşum. Açmayı unutmuşum daha doğrusu. Şimdi tekrardan, tekrardan ve tekrardan sizlere Lamia slotunu anlatacağım. Öncelikle 3 adet FP, 1 adet Vortex Bow aldık slottan drop olarak. Bunları coins olarak eklemeyeceğim. Bunları upgrade yapmadan satamazsınız. Hemen kaç coins ile başladığımıza bir göz atalım. 454K 655 coins ile başlamışız. Kesilen bobumuz 35.610. Çöplerden gelen coins miktarı 2M 245K 746 coins. Gelen coins miktarı düz slotun içinden gelen coins miktarı 1M 132K 254. 1M 132K 254 coins. 1070 adet 1076 adet Lamia kesmişiz. 43 adet de mana potu kasmışız. Yani bir saatte yapabileceğimiz en maksimumunu bence yaptık. Slotta asla ve asla hayatta mob yoktu. Ayrıyeten slotta KS vardı. Hani bizim haricimizde bir tane daha adam var. Yani onda 2 falan oluyor ama sonuçta yine 2 tane kutu alıyor. Arkadaşımın çarına bir adet Monster Stone düştü. Bana hiç Monster Stone vesaire bir şey vermedi. Ayrıyeten slotun artıları ve eksilerinden güzelce bahsedebiliriz. Abi slotun artısı, slot çok seri. İnanılmaz seri. Tam böyle hani okçu farmı mı atıyorsun abi? Tamam al geç. Geç buraya at yani. 73 level. Gördüğüm çoğu Lamia slotunu kesen arkadaşlar 73 levelde görüyorum. Ben 60 levelde geldim. Yalan yok. Arkadaşım da 60 ya da 61 level. Ama droplardan gayet memnunuz. Buz drop'u alamadık. MS drop'u bir adet Monster Stone. O da arkadaşımın çarında, onu gösteremedim. Ayrıyeten yani okçumdan bütün çöpleri, yani birlikte başladığımız andan itibaren bir saatte kastığımız çöplerin hepsini aldım. Ayrıyeten de üstünden 350k para aldım. Gelen coins miktarı kendimde eşdeğer bir coins miktarıyla eşitledim. Oradan da onları birleştirdim. Slot inanılmaz çok güzel yani. Hani dengeleri falan filan süper bir slot. Yani bir gün yolunuz düşerse de Lamia'nın orada boş slot bulursanız en azından bir saat denemenizi çok kesinlikle tavsiye ediyorum. En azından potlarınızın Yani yüksek bir pot parası sağlar size. Öyle söyleyeyim. Ben de gelirken 400 coins vardı. Şu an 3.2 3.3M var. Yani daha diğer arkadaşın çöplerini hesaba bile katmadık. Öyle söyleyeyim yani. Onun daha çöplerini hesaba bile katmadık. Neyse. Gelelim slotun eksilerine abi. Abi slotun eksiği yok. Yok vallahi yok. Hani şaka yapmıyorum. Hani her slotun bir sıkıntısı vardır. Örnek veriyorum. Uruk-hai gidersin. Uruk-hai'nin boss'u çıkar. Gelir sana vurur. Belki kesemezsin. Uruk Blade'in tam ortasında slot sana gelir. Keser seni, bulamaz. Uruk Tron yine aynı şekilde Uruk Tron'un boss'u gelir ortaya, vuramaz. Abi Lamia'da böyle bir şey yok ki. Lamia'nın boss'u gelsin tak tak kesiyorsun zaten. Bir defans kaçırsan okçuda diğer slotta. Çünkü iki kişiyken Lamia üstünüze gelemiyor. Ve iki kişiyi doyurabilecek bir slot. Gerçekten kallavi bir slot. Güzel bir slot. Lamia slot hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sadece eklemek istediğim YouTube videolarıyla kanalla ilgili 2-3 tane şey. Arkadaşlar videolarımız şu an hani 400, 500, 80, 70, 50 değişiyor. Tabii ki bunlar sizin sayenizde. 500 izlenen videonun bence, benim tahminimce izlenmesinin sebebi yorum, beğenme, YouTube'un algoritma olarak bizi insanların önüne atması ve güncel videolar çekmemiş. Ve videolarda ben çok fazla kırpıp geçmiyorum. Konuştuğum süre boyunca slotun her şeyini anlatmaya çalışıyorum. Eğer işiniz düşerse Lamia'ya kesinlikle gelmeye çalışın. Gerçekten çok güzel bir slot. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu arada kanala abone lütfen. Kanala abone olup videoyu beğenip altına da herhangi bir yorum, video ile alakalı olmak zorunda değil. Herhangi bir yorum bırakırsanız YouTube bizi daha çok öneri çıkaranlara ekler ve ben daha çok destek almış olurum. Buraya kadar izleyen izlemeyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda yapmamı istediğiniz bir şey varsa bana oyun içi 01 ya da 07'den sonra 02'de oluyorum. 7'den önce de 01'de oluyorum genelde. AFK farm yapmıyorsam, işte video çekmiyorsam vesaire. 2 slot 2 Z1 Z2 arasında dolaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. YouTube yorumlarının altında buluşalım arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Bay bay.